Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin 43. bölümünden gelen kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den çok güzel kamera arkası görüntüler gelmiş oldu. Her zamanki gibi çekimler zamanı kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaktayım. Hanker çifti çok güzel karelerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Ve sizler için muhteşem görüntüleri, aşk dolu kareleri paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in hem diziden hem reklam çekimlerinden gelen olağanüstü kamera arkası görüntüleri seve seve izleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle like ve yorumlarınızı bekliyorum.